Ingo benim için özel arazi yaptı. Özel parkurlar hazırladı. Bu da o parkurlardan biri. Şu an bu parkuru test ediyorum. Ha?
Hadi geçmeye çalış. Neyse ipucu vermeyeyim sana.
Aa, aşağıda bir zıplanacak bir şey var. Vay. Ama tutturamadım.
Tam ortadan.
Çok güzel zıpladım.
Hayır, tam dikenine.
Aa, gidemedim. Ha, bu sefer buraya geldim. Çok güzel. Oraya geçtik arkadaşlar.
Checkpoint koydum bu arada. Ölsen de bir şey olmaz.
Tamam, süper, checkpoint varmış. Bu iyi oldu. Hayır, atma beni aşağı. Tamam, buraya da geçtik.
O final bölümü orası çok zor işte.
Hayır, hayır. Buradan gideriz. Ah.
Maalesef.
Ya tamam tamam, şöyle yapacağım. Bu da olmadı. Evet, başardım işte.
Hayır.
Ve bitişteyim işte.
Uçuyor.
Bu kadar basit.
Üçüncü level birazcık kolay olacak. Ama finale büyük bir tane.
Oo, o neydi öyle?
Evet, yap bakın.
Tamam, yaparız yaparız yaparız. Bu işler kolay. Bu, bu nasıl bir şey? Uf.
Dengesiz bir.
Hayır hayır hayır. Tamam, güzel, buradan başladık. Koş koş koş. Atla ya. Az kaldı oluyordu. Işınlanma noktasına düşürdü beni. Ben bitirdim. Bu nasıl bir arazi böyle ya?
Finish'e sadece kolunu sokman gerek. Çünkü rüzgar olduğu için aşağı gidemiyorsun.
Evet, evet, evet. Ve hayır, gidemedim. Ve hayır, gidemedim, aşağı düştüm.
Şöyle köşeden. Ben kazandım, evet.
Kaybettim.
Daha başlangıçta şu an dövülüyorsun. Sesleri duyuyor musun?
Evet, duyuyorum. Başlangıçta mı dayak yiyorsun? Nasıl ya? Öyle bir şey mi olur?
Bak.
Ee düştüm ben.
<laughs> Anladın mı?
Ee daha başlamadı ki. Daha başlamadı. Ha. Tamam tamam tamam.
Evet, sana ipucu vereceğim şimdi.
Tamam, çok güzel. Buraya geçtik.
Burada bir tane ipucu var. Geçemezsen ipucu ver.
Bunları bunları daha da daha da yavaş yapamaz mısın?
Yok. Var.
Biraz daha hızlansaydı, çok hızlı olmuş böyle. Hop hadi. Of of. Ne oldum öyle ya?
Her şey çok hızlı burada. <laughs>
<laughs> Burada her şey çok hızlı gerçekten de. Beynim döndü. Ha, çarpmadan.
İpucu vermemi istediğin zaman verebilirim.
Tamam peki ipucu. Ya bir dur ya, bir dur ya. Beni fırlatma ya, bir dur ya. Bir dur, bir dur. Buradan geçeceğim, geçebilirsem. Heh, geçtim, tamam, sakin. Şimdi atlayalım. Ya.
Yuppi.
Sen gitsene, ben seni izleyeceğim.
Hayır. Senin gitmen gerek.
Git git.
Ben o ipucuyu kullanacağım.
Git git. Git git, sen git, seni göreyim ben de. Sen yapamıyorsun ki, sen de bilmiyorsun.
Hayır. İpucuyu biliyorum.
Hadi ya.
Bir ipucu var şu an etrafında. Çok yakın.
Tamam peki. Tamam, şurada bir yerlerde aşağı bir yere atlanacak bir şey mi var? Bakayım bir dakika. Burada bir şey yok.
Ya. Nasıl buldun ya?
Burada bir şey var mı? Aha. Aha. İşte burada.
Hayır, oraya gel.
Aa, zıplayamadım. Ama bu kadar da zor bir yere konulmaz ki o.
Tam araya koy.
İşte ve
Hayır.
başardım. Ve işte başardım.
Yere düştüm.
<laughs> İşte böyle yaparlar. Finişlerden biri gerçek. Sen gitsene, ben gideyim.
Evet.
Şuradan başlıyorum. En yakındakinden başlıyorum. Oo, değilmiş. Tahmin edelim, tahmin edelim. Aa, aşağı düştüm. Daha oraya geçemedim. Şunu deniyorum.
Hayır.
Hayır mı? Hayır mı? Gel gel gel.
O gerçekti.
Aa, tutturdum. Tutturdum. <laughs>
Ya.
Çok şanslıydım gerçekten de.
Hayır.
O kadar finish içinden direkt buldum. Oo, checkpointsiz mi oynayacağız?
Evet, böyle bir bölüm.
Ah, kayıyor kayıyor. Yerler çok kötü kayıyor ya.
Ben oraya birazcık çikolata döktüm, pislik olsun. <laughs>
Aa, onlara mı basacakmışım sadece yükseltilere? Ah. Tam zıplarken de duvar geçmez ya. İkisi aynı anda gidiyor. Atlayamıyorum. Hayır, yine olmadı. Ya şimdi görürsün sen. İlkinde yapmaz mıyım? Hadi ya. Yere dökmüş olduğun çikolata çok kayıyor ya. Orayı biraz yıkasak mı acaba? <laughs>
Yok.
Ya. Bence can sıkıcı bir durum ama yapacağım. Burayı da yapacağım. Olmuyor ki.
Gel hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel gel hadi. Hadi gel. Gel. Gel.
Hayır, olmaz.
Gel hadi.
Şimdi. Ya. <laughs> A few moments later. Aha, başardım. Başardım. Sakin sakin. Sakin olmalıyım. Sakin olmalıyım.
Hadi geliyorum ben de. Sakın orada düşürme.
Bir. Hadi bakalım. Hadi bakalım şimdi. Hayır. Hayır. Hadi. Of. Of.
Hangisi doğru?
Şimdi bu taraftan başlarsam beni o tarafa atana kadar hızlıca koşmuş olurum. Evet, çok güzel bir taktik şimdi. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Hangisi gerçek, hangisi sahte? Bence buradan. Buradan gidiyorum. Ve başardım.
Hayır.
Ah, çok zordu. Gerçekten çok zor bir parkurdu. Kanter içinde kaldığımı düşünüyorum. Tamam, dikenli yollardan çapraz çapraz sıçrayacağız. İzin verirse tabii, bir üç kağıt yoksa. Aa, ortadan gidelim şöyle. Şöyle yapalım. Çok zor.
O yanlar tabii yanlış olduğu için dikenler gözüküyor.
Hayır, hayır, tutunmaya çalışıyorum.
Hoppala. <laughs>
Teşekkür ederim bana yardım ettiğin için. Hayır.
Tamam, buraya kadar geldik.
Şimdi bana atla.
Tamam.
Şimdi ben buraya atlayayım. Ben buraya atlayayım, sen oraya.
Tamam.
Ben buraya atlayayım. Ve sen de buraya atla. Evet. Ve zaten kazandım.
Ve evet.
Ve finalde de madalya var. Finalde madalya. Son onuncu level.
Ve son parkura başladık. Kingo'nun yapmış olduğu parkurlar bunlar. Kingo'yu takip edelim. Ne yaptı o bana ya? Sen nasıl çıktın o merdiveni? Buradan nasıl atladın o merdiveni? Heh.
Ben kazandım.
Hayır.
Evet. İşte bu.
Ben daha göremeden, ben daha göremeden parkuru kaybettik. Evet, kendimi tebrik ediyoruz. Yaptığım parkurları ben çok beğendim. Ee, yorumlarda arkadaşlar da fikirlerini paylaşacaklardır. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki bölümümüzde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bu, bu suların ne olduğundan bahsetmek istemiyorum. Ama atladık bu suya.
Ne?
İnşallah yeşil jöledir. <laughs>
Oh, kafam. Oh, ha. Oh, ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Arkadaşlar <laughs> ezildim. Aa, dikenler var. Dikenler. Hayır, hayır, hayır. Oo, lazere değdim.
On beş kişi. Yine alır gibi değil, yine alır gibi değil.
Hayır.
Başaramadım.
Elendi.